Lan yürü lan buradan lan lan.
Bir dakika.
Kes lan sen kartı.
Yürü lan buradan.
Kes lan sen.
Yaşamasın burada Suriyeliler, yıkın.
Ya abi şunu da, şunları dağıt ya, konuşuyorlar.
Bir de babana şapkayla altı takmış salak.
Oğlum yürü git lan şuradan. Yürü git lan.
Puh size puh.
Göreceksin lan seni döve. Cumhuriyet tersi.
Fırlatma makineyi
Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku. Bugün arkadaşlar yepyeni bir beamng Drive videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar meslekler videolarımızı biliyorsunuz. Meslekler yapıyoruz. Bugün polis olacağız arkadaşlar. Birazcık devreye falan atacağız. Belediyenin binasındayız şu anda. Burada da bir tane kepçemiz falan var filan var. Ee, o zaman yavaştan şöyle bir arabama bineyim ben. Ee, biliyorsunuz benim gerçek hayatta Albea'm var arkadaşlar. Albea'ya benzediği için geçtim bu arabayı aldım. Çok da hoşuma gitti. Bugün bakalım olay molay çıkacak mı? Bakalım bir şeyler olacak mı merak ediyorum vallahi. Gerçekten. Ee, videoya başlamadan önce arkadaşlar, yani devreye başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, bir de videoya hype atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir de şu hype olayını eklediler, yemin ederim başımızı yediler ya. Aa bak burada da belediye çalışanlarından biri Şerif abi var. Şerif abi.
Efendim kardeşim.
Ne haber abim?
Aynı gülüm, sen ne haber?
Valla ne yapalım, polisliğe geçtik. <laughs> Sürekli meslek değişiyor abi.
İyi, hayırlı olsun.
Bir sen kamyona geçiyorsun, bir arabacı oluyorsun. <laughs>
<laughs> Olur öyle şeyler.
Bir gerçek hayata geçiyoruz, bir yola geçiyoruz. Garip ya.
Aynen öyle.
Neyse abi ben devreye gidiyorum ya. Bakalım seyyarcı meyyarcı biri var mı?
Tamamdır, kolay gelsin. O olursa haber et.
Arkadaşlar normal... Heh, söyle.
Olursa haber et, yıkarız.
Tamam abi. Ya normal şartlarda arkadaşlar biz e, zabıta videosu yapacaktık. Anasını satayım zabıta arabası yok. Saçmalığa bak. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Şerif abi?
Vallahi kardeşim adam a- akıllı mod yapan yok ki.
Hayır modla alakası yok.
BeamNG'de.
Skin lan bu, zabıta yazacaksın arabanın üzerine. O bile yok.
<laughs>
Şimdi bakalım bir tane ihbar vardı. Bu seyyar bir şekilde biri şey satıyormuş. Tatlı satıyormuş. Oraya doğru gideceğim şimdi. Bakalım ne var orada. Burada da surlar var. Sur, sur görmek istemiyorum kardeşim. Sur görmek istemiyorum uzun süre. Oyunum kasa oyuna arkadaşlar oyunu sileceğim. Baştan kuracağım. Görüyorsunuz sürekli drop murop giriyor. Çok bir, bir sürü mod falan kurdum. Grafik modu kurdum. Hep böyle oldu anasını satayım.
Tatlılarım var ablam, tatlılarım. Tatlılarım.
Selamun aleyküm. Tatlıları mı var kardeşim senin?
Yok abi.
Bakalım bakalım bakalım. Selamünaleyküm kardeşim. Bu arabanın sahibi kim?
Ee, şey kiralık abi araba arkadaşım.
Yani sen misin? Sen mi kiraladın?
Aha.
Ha, şimdi sen ne satıyorsun?
Tulumba tatlısı.
Tulumba tatlısı ha?
Vay be. Ne güzel. Vergi falan?
Vergi ödüyorum.
Ne ödüyorsun? Ne vergisi ödüyorsun?
Tatlı vergisi abi.
Tatlı vergisi mi? Vay be. Vallahi müthişsin ya. Kardeşim sen şu hiç zahmet etme. Ben beni hiç zahmet ettirme. Sen şu tatları koy benim bagaja.
Para?
Para? Ne parası kardeşim? Senin iznin mi var burada? İhbar geldi.
Kim etmiş ya?
Boş ver kardeşim. Şunları yükle. Beni hiç uğraştırma. Arabaya yükle bunları.
Aç abi gece hemen.
Açık. Yükle arabaya. Sana da ceza yazıyorum. Sana da kardeşim cezanı yazıyorum. Sen o sırada doldur tabii ürünleri.
Kaç lira abi ceza abi? Onu bir söylesen.
Ceza kardeşim artık Allah ne verdiyse.
Ha valla çocuklarım var, yapma etme.
Seyyar. İzinsiz.
Akşam eve ekmek bekliyorlar, yapma etme.
Kardeşim her biz de burada ekmek götürüyoruz. Biz de vergi veriyoruz yani.
Ya ben de veriyorum, ben de veriyorum.
İzinsiz. Kardeşim sen vergi veriyorsun da burada e, tezgah kuruyorsun. O adam aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Burada bak şu şurada bir tane bakkal var.
Abi tatlılar kaç.
Bak görüyorsun adam gofret mofret söylüyor. Bu adam affedersin o çocuğum o dükkanın vergisini veriyor. Dükkanın kirasını ödüyor. Senin kiran var. Kiran yok. Bir şeyin yok. İzinsiz
Ben de kira veriyorum, araba kiralık.
dükkan
Abi tatlılar kaç.
Araba kiralık, ben de kiralık kira veriyorum.
açmaktan açmaktan.
Allah.
İsmin ne kardeşim? Konuşma fazla ya. Devletin polisine konuşma kardeşim. Söyle. Ne ismin?
Yusuf.
Yusuf. Soy isim?
Hı? Dalgıç.
Dalgıç.
Dalgıç. Dalgıç. Vatandaşımıza.
Ee, ne kadar yazalım sana? Sen akıllan şimdilik sana.
Al ya.
Bir beş yüz lira yazıyorum sana şimdiden.
Al.
beş yüz Türk
Hasbinallah, benim benim haftada kazancım o kadar değil.
lirası
Allah Allah.
ceza.
La ben haftada iki yüz elli lira kazanıyorum.
Utku polis memuru. Yükle kardeşim ya, ne konuşuyorsun? Yükle arabayı şunları.
Aç bagajı yükleyeyim, Allah Allah.
Açık açık. Açık.
Tamam açık mı?
Polis memuru.
Gözlerde bir, bir şey var ya.
Bir daha bana küfür etme, senin var ya hakaret davası açarım sana. Utku Çiftçi. Şuraya bir imza atalım.
Koydum.
Buraya da bir imza istiyorum kardeşim. Atar mısın şu imzayı şuraya?
Bir dakika şu yükleri koyayım.
Hadi koy koy.
Ben bu tatlıları karım yapıyor, karım karım.
Bana ne kardeşim, istersen baldızın yapsın.
Ya attım imza ben.
Umurumda değil, hadi koy.
O da yapıyor. O, o, o kendisi tatlı zaten.
Ya kardeşim. Şunları koy, beni sinir etme bak. Bir bin beş yüz lira daha yazacağım baldızını sikmekten, hadi.
Tamam, imzaladım, tamam tamam. İmza, imzaladım, tamam tamam. İmzaladım.
İmzaladın mı? Tamam.
Tamam sakin ol.
Şöyle koparıyorum.
Nereden ödeyeceğim ben bunu ya? Ben yeni geldim buralara. Bilmiyorum.
Kardeşim abisinin gülü. Şimdi gidiyorsun vergi dairesine. Oradan e, ismine yazdırıyorsun, ödüyorsun. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle cezamızı yazdık arkadaşımıza. Şöyle imzalar.
Alacağım şimdi yemin ediyorum ya. Yumruk yumruğa.
Gel dalalım kardeşim. Neyse. Ee, arabanı da men ediyorum trafikten.
Çattık ya.
Arabayı da men ediyorum.
Ya arkadaşlar arasında söyle diyor.
<laughs> Dur bir dakika. Arabayı da men edelim trafikten.
Allah Allah.
Şöyle. Utku hemen şuraya bir yazalım. Utku Çiftçi.
Ya bo batağa girdim resmen.
<laughs> Trafikten.
Utku çekici de geleyim mi Utku? Utku.
Gel gel gel. Şey, al al. Trafikten men ediyorum.
Geliyor tamam.
Allah. Of bana bir şeyler oluyor.
Alo, alo. Bir dakika dur, arayayım şunu.
Bana bir şeyler oluyor, ben fenalık geçiriyorum.
Alo. Alo, selamünaleyküm.
Allah Allah.
Aleykümselam.
Abi buraya bir çekici yollar mısın sana rahmet? Burada bir tane seyyar var, izinsiz e, bir şeyler satıyor.
Tamam kardeşim.
Men ettim arabayı. Gel çek arabayı.
Tamam. Tamamdır kardeşim geliyorum ben.
Atacağım marşa gideceğim şimdi ya.
Eyvallah, eyvallah. Evet, çekiciyi çağırdım.
Ya abi şurada da bir tane adam var.
Bir...
Ona da gitsene, bana ne çarptın?
Kardeşim, kardeşim şuraya bir şuraya bir imza istiyorum. Çok konuşma. Şuraya bir imza at.
Ya atmıyorum imza falan ya.
Atmıyor musun?
Ya şaka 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 şaka.
<laughs> Al at.
Ben yemin imzalayayım. Attım.
Heh. Şunu şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir ona yazıyorum, bir bana yazıyorum ki biri bende kalıyor, biri onda kalıyor. Şunun arkasına da bir imza istiyorum. At şunun arkasına da imza. Gel lan buraya. Heh. At imza.
Attım.
Eyvallah. Tamam, bu sende kalıyor. Al bunu.
Alayım.
Eyvallah. Ee, bu da bende kalıyor. Bunları biriktiriyoruz arkadaşlar. Devlete veriyoruz bunları. Ee, tamam. Arabaya tam olarak yükleme. Ben ne yaptın anasını satayım, onları çöp etmişsin ya, tatları yerdik en azından. Allah razı olsun.
Yiyemezsin.
Sen git baldızını ye kardeşim. Bo- boş konuşma.
Ya geldi ya.
Geldi.
Ya geldi.
Geldi.
Ya geldi.
Aslanım benim. Neyse arkadaşlar yükleyemedik. Boş ver anasını satayım. Şerif abi gel gel buradayız.
Geliyorum kardeşim.
Aslan abim geldi hemen. E-tekiyle.
Ne alacağım şimdi? Alacağım şimdi ya.
Ağlama kardeşim ağlama.
Ya.
Kurallara uyacaksın ya.
Ağla açılırsın. Ağla ağla.
Ya borca girdim, borca borca.
Açılırsın ağla.
Açılırsın, evet açılırsın. İndir abi.
Ağla açılırsın.
Borca girdim borca.
İndiriyorum ben.
Şu an ben
Sen indir indir sen indir arkayı. İndir arkayı sen. Yükleyelim bunu. Gönderelim.
<clears throat> Olay ne?
Mis. Abi olay şu.
Allah Allah ya.
Al sana bak cezaları da göstereyim şöyle. Abicim bak gördüğün gibi. Şöyle gel yanıma.
Bakayım.
Gördüğün gibi burada ne yazıyor? Seyyar bir şekilde izinsiz vergi vermemekten, e, borç ödemekten falan filan. Açmış burada geçmiş tatlı satıyor. Neymiş işte tatları karım yapar ben satar falan filan. İşte kardeşim istersen isterse baldızın yapsın.
Vay yavşak. Arabaya bin lan sen.
İstersen baldızın yapsın.
Bin lan arabaya, çıkar arabayı. Bin arabaya.
Şey, getir arabayı, yükle arabayı yükle.
Arabaya bin lan.
Allah ya.
Ağlama.
Git dükkan aç o zaman.
Çattık ya, param var.
Param var diyor. Arkadaşlar videoyu bölüyorum, kusura bakmayın. Videolarımızı izleyen kullanıcıların yüzde seksen altısı abone değil. Sizlerden ricam videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve son olarak videomuza hype'lamayı unutmayın. Teşekkür ederim, iyi seyirler. Param var diyor.
Ver para.
Git baldızını sat o zaman hadi. Gel.
Ya Allah Allah, ne diyor ya, terbiyesiz.
Hadi çık. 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 Carcur yapma çık.
Çık.
Arvadını sikerim ha.
Lago logo yapma.
Çık.
Allah dalacağım şimdi iki tane ya.
Tamam abi eyvallah. Sen bunu çek. Yolla bunu emniyete.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Çektim ben.
Eyvallah adamsın. Ben gidiyorum abi o zaman. Sana kolay gelsin.
Tamam kardeşim sen git görüşürüz.
Eyvallah.
Bay bay.
E beni eve kim bırakacak?
Evet. Çekici abim bıraksın. Seni bile çeker o.
Ben bırakırım seni. Ben sen, sen gel gel. Ben seni bırakırım.
Neyse tamam.
Ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, ilk cezamızı yazdık bugünün. Kârı vallahi. Bugünün güzellik yani. Bugünün güzelliği. İlk cezamızı yazdık.
Yusuf araba sallanıyor.
Neymiş?
Yusuf.
Dur dur.
Araba sekiyor.
Tamam.
Bugünün ilk cezamızı yazdık arkadaşlar. Görüyorsunuz yani bizim ülkede de yani herkes kendi bir şey zannediyor. Gören de Hindistan'a döndük sanar anasını satayım. Türkiye ama buraya. Biz Hindistan'a dönmedik arkadaşlar. Onu söyleyelim yani şimdiden.
<clears throat>
Arkadaşlar bir dakika, bir telefonum çalıyor benim. Şöyle bir açayım. Alo buyurun.
Alo. Alo, e, ben bu dağ yollarından geçerken birkaç ev gördüm de.
Ha.
Galiba e, şey falan yapmışlar. E, hemen bir konum atsam oraya gitseniz olur mu?
Olur olur. Çok güzel olur. E, eminsiniz ama değil mi yani? Böyle bildiğin dağa taşa yapmışlar bilerek.
Eminiz eminiz.
Yolun kenarına yapmış.
Eminiz.
Vay anasını satayım.
Evet.
Anlamıyorum ben bu insanları ya. At kardeşim sen bize tam açık konumunu.
Tamam. Tamam, gönderiyorum konumu.
Biz geliyoruz oraya şimdi. Birazdan geliyoruz, oradayız.
Gönderdim, tamam. Gönderdim.
Eyvallah kardeşim. İyi günler dilerim.
Görüşmek üzere.
Evet şu Şerif abi bir arayalım. Alo Şerif abi.
Buyur kardeşim.
Abi sen hazırla tırı. Ben geliyorum. Bir tane kaçak bir ev varmış.
Tamam.
Orayı yıkacağız.
Tamamdır, sen bana oraya gidince konumunu at. Ben damlarım oraya.
Tamam tamam abi tamam eyvallah. Geliyorum ben.
Tamam kardeşim.
Evet arkadaşlar, dakika bir gol bir. Olan olayı gördünüz. Bir tane ne tatlıcısı bitiyor ne şeyi bitiyor. Anlamadım ben bu işi. <laughs> Ne tatlıcısı bitiyor kardeşim ne Suriyelisi bitiyor. Hadi gidelim bakalım ne varmış. Şuraya bir gidelim hızlıca. Hop Şerif abim. Ben şimdi kepçeyi getiriyorum.
Efendim abim.
Sen biraz geliyorum şimdi, tamam mı?
Ben çıkayım önden.
Çıkma, kepçeyi getireceğim.
Tamam kardeşim.
Bekle abi. Arabayı şöyle koyalım şuraya.
Tamam kardeşim geleyim ben.
Evet kepçemizi aldık arkadaşlar. Bir önceki bölümlerde de kullanmıştık, hatırlıyorsunuz. Bu kepçeyle bir daha bir işimiz oldu. Allah'a şükür. Kepçeyi seviyoruz ya. Belediyemiz güzel kaliteli bir kepçe almış.
<clears throat>
Aç abi, markanı aç. Na, git düzgünce.
Açacağım kardeşim, şu yola çıkalım.
Heh, tamam tamam dur öyle, dur öyle. Aç arkayı. Girelim arkaya doğru. Şimdi ben bu bir önceki videoda şey yapmıştım, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Yanlışlıkla ee, bunu ters koymuştum belediye videosunda. Dur, düşüp duruyordu anasını satayım. El freni tutmuyordu. Abi bu sefer sallanmıyor. Sal sallanıyor mu?
Sallanıyor.
Dayı senin tırda bir sorun olabilir mi?
Hı.
Bir dakika ben şunu bir aşağı indireyim. Belki ondandır. Niye sallanıyorsun abi?
Benim tır niye gitmiyor amına koyayım?
Evet çünkü Dors- Dorse'nin ayağı açık ha.
Taktın da bir ayağı yere sürtüyor şu an, o yüzden çünkü. Ayağını düzgün düzgün kaldır onu.
Değil. Değil aç.
Tamam gidiyor işte adam, daha ne karışıyorsunuz adama?
Anladım bütün
Harbi ya.
Evet arkadaşlar.
kişiler.
Abimiz şu an, abi bak şu an ayak yere sürtüyor, ben sana söyleyeyim ama sen gidiyorsun, sıkıntı yok. Ama dikkat et, çok hızlı gitme, o düşer çünkü.
Allah.
Çok güvenme o şeye.
Allah.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz evi yıkmaya. <laughs> Efsane olacak ya. Efsane olacak.
Kim?
Ne bu videoyu buraya kadar izleyenlere ne yazsınlar agalar? Ne yazsınlar yoruma?
Vallahi kardeşim ekibi toplamak bir saat sürüyor. O kadar emek var. Abone olun amına koyayım. Like atın.
Kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Kusura bakma abi.
Ne yapıyorsun abim sen ya?
Hype'layın. Like, like atın.
Yazayım mı sana cezayı abim?
Abone olun.
Yok abi yok abi görmedim. Vallahi görmedim.
Adam ol ya. Düzgün sür şu arabayı.
Eyvah.
Allah Allah. Bu ne ya? Ne olmuş bu millete ya? Bozulmuş iyice ya. Bu ne ya? Allah Allah. Şimdi Şerif abi ne yazsın? Bir saat mi yazsınlar yoruma?
Ya kardeşim ya bir şey yazmalarına gerek yok. Destek olsunlar yeter.
Arkadaşlar sizlerden çok ricamızdır. Bak bunu yapmıyorsunuz abi. Bak yapıyoruz diyorsunuz, yapmıyorsunuz. Sizlerden tek ricamız şu videoya like atmanız, videoya abone olmanız. Bak abi abone hiç olmuyorsunuz. yüzde doksan nasıl abone olmuyor dayı? yüzde doksan abone olmadan izlemek nedir ya? Bu yüzsüzlüktür dayı. yüzde doksanınız abone olmuyor. Sizlerden ricamız bir abone olmanız, bir de videoya hype atmanız. Bir önceki video yüz bin hype gelmiş abi. Yani bunu bin iki yüz ile çarptığımız zaman altmış yetmiş kişi hype atmış videoya.
Maşallah.
Ya bu ne demek oluyor? Siz kralsınız anasını satayım. Ya kral ya. Adam yetmiş kişi hype atmış la videoya. yetmiş kişi. Adamsınız oğlum siz. Ya bu videoya da hype'larınızı atın abi. Çok mutlu olurum yani. Şerif abi ben seni geçeyim hızlıca şöyle.
Geç kardeşim sen beni.
Ben seni geçeyim şöyle. Ev nerede? Eve mi olayım ben sana? Ev. Aa, ev bur. Ana! Aa, Şerif abi gel gel. Burada ev bulduk.
Geliyorum.
Ben arkadaşlar şu an nasıl açılıyor bilmiyorum.
Da geliyor.
Oo, ne oluyor kardeşim burada?
Hiçbir şey abi. Abi arka sokaklar izliyor. Ben.
Sen arka sokaklar izliyorsun. Ne yapıyorsun sen evin önünde?
Evet abi. Abi dışarıda oturmak daha iyi.
Şerif abi getir abi. Getir abi getir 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 getir.
Bak abi sen de izleyecek misin televizyonda açık.
İzliyorum abim, izliyorum. Ben gerçeğini oynuyorum. Getir abim, Şerif abi getir.
Bak bombe aynı Suriye'dekiler gibi.
Şerif abi ya baksana şunun yüzsüzlüğüne, bir de arka sokaklar izliyorum diyor.
Bak bombe aynı Suriye'dekiler gibi.
Abicim bak bu da bombe, bu da bombe. Bak bu da bombe.
Abi bu ne? Bu ne abi?
Abicim bana bir dakika.
Evin ne işi var?
Şerif abi sen indir ar- arkasını yavaştan. Abicim sen bana e, ruhsatını verir misin?
Sen ne oluyor burada biliyor musun?
Evin e, ruhsatı diyorum ya.
Şu an ne
Araba,
Evin
oluyor biliyor musun?
araba nasıl sat?
tapusunu verir misin şu evin?
Ne oluyor şu an burada?
Abi bana şahsiyet yeter dediler.
Kanka biraz daha sesli konuşabilir misin?
Abi bana şahsiyet yeter dediler.
Şahsi yeter ne demek kardeşim? Anlamadım ben. Türkçe konuşur musun ya?
Abi bana bana evi yapanlar dedi ki tapuya gerek yok, şahsiyet yeter.
Şahsiyet yeter mi?
Yıkın yıkın direkt yıkın.
Bu
Yaşamasın bu Suriyeliler, direkt yıkın.
kardeşim sen sen bir gider misin ya? Sen git ya. Sen ne konuşuyorsun orada?
Bu kim ya?
Memurun işine ne karışıyorsun kardeşim? Git işine bak.
Oğlum hayırdır lan sen? Dağıl lan buradan. Dağılın lan.
Kardeşim tapun var mı yok mu?
Yok.
Kardeşim bu kaçağa giriyor. Sana şimdi bir ceza yazacağım. Bir de evini yıkacağım.
Ben de kaçacağım abi.
Haberin olsun.
Ben de kaçacağım. Suriye'den kaçak geldim. Savaştan kaç.
Ya Şerif abi. Şerif abi şunu bindir bizim arabaya. Şerif abi vallahi bak döveceğim şimdi.
Gel lan buraya. Gel lan.
Abi, abi, yok abi, abi, abi.
Gel lan. Gel lan buraya.
Abi, abi, abi.
Yürü lan. Yürü lan. Bin arabaya. Bin arabaya.
Bindir bindir bindir.
Gel. Ellerini ver. Kelepçe takacağım. Gel ellerini ver.
Bindir şunu bindir. Açtım kapıyı, bin.
Bin arabaya. Bin arabaya.
Bin. Bin arabaya.
Arabaya bin.
Bin. Yüzsüz herif. Abi ben yıkıyorum.
Kardeşim.
Yıkıyorum evi ben.
Yıkın evi. Yıkın evi.
Evim abi ben daha karımla abi ben de o evde karımla on beş çocuk yapacağım abi.
Yıkın yıkın.
Abi.
Ya konuşma lan.
<laughs> Yıkalım abi.
Abi o yatakta ben de on beş yapacağım abi.
Yıkalım evi hemen.
Abi o on beş
Bir de
Yıkıyoruz evi.
çocuğun hepsini
lan oğlum sesin
Yık yık.
dilendireceğim abi.
çıkmasın lan.
Çık abi sustursan şunu.
Sesin çıkmasın lan. Oğlum sesin çıkmasın lan.
Bak bak kan abi izlet izlet abi izlet.
İyi bak
Yık yık girin işte.
Abi ben abi.
bak bak. İyi bak bak. Bak.
Bak bak.
Abi ben o on beş çocuğu dilendireceğim abi.
Yık kardeşim yık.
Bak bak.
Yık.
Şerif abi izliyor musun abi?
Yıkın yıkın yıkın.
Diyorum kardeşim vur. Vur.
Yık yık. Yıksın abi değil mi? Yıksın.
Lan yürü lan buradan.
Bir dakika.
Dağıl lan.
Kes lan sen karnını.
Yürü lan buradan.
Kes lan sen.
Yaşamasın burada Suriyeliler, yıkın.
Ya abi şunu da şunları dağıt ya, konuşuyorlar.
Bir de bu havada şapkayla altı takmış salak.
Oğlum yürü git lan şuradan. Yürü git lan.
Puh size puh.
Göreceksin lan seni döver. Suriyeliler.
<laughs> Oğlum siz iyi misiniz?
Fırlatma makineyi yellow.
En, arkadaşlar ya şu hayatım boyunca en zevk aldığım video budur anasını satayım.
Abi, abi on beş çocuğum gitti.
Utku. Utku.
Bağır bağır.
Abi o hayata benim on beş çocuk
Aga bir şey yenileme, bir şey yenilemeyin. Bir şey yenilemeyin, kayıt alıyorum arkadaş, şey hani sinematik olsun diye.
Bağır.
Oğlum siz ne izliyorsunuz lan? Ne izliyorsunuz oğlum siz? Dağılın lan.
Abi o hayata benim on beş
Abi kepçe görmüşüz.
Oğlum dağılın lan.
tane dövüş çocuğum var abi.
Suriyeli Suriyeli.
Oğlum seni jok manyağı ederim ha.
Abi kepçe görmüşüz.
Suriyeli.
İzleriz.
Dövün onu dövün.
Abi arabada yapsam çocuğa bir şey olur mu on beş tane?
Utku bu Kango'ya da vur baba. Kan, kan, Kango'ya da vur. Kango'ya da vur. Kango'ya da vur buradan.
Tango'ya da mı vurayım?
Kango'ya da vur.
Geliyorum bak, o arabayı çekmezsin oraya.
Kango'ya da vur. Kango'ya da vur.
Bas bas beni de al beni de al.
Lan lan.
Abi ben arabada on beş çocuk yapıp dilendirsem bir şey olur mu abi?
Tamam tamam yeter artık, söyleme artık.
Hyundai kimin Utku? Hyundai kimin Utku?
O da Suriyeli'nin. Abi onu çekersiniz artık. Tamam ben yıktım bu evi.
Bunu tamam sıra atarım.
Daha yıkılmıyor büyük ihtimalle moddan dolayı.
O ruhsatlı abi. O, abi o ruhsatlı abi. Araba ruhsatlı.
Tamam yeter bu kadar. Araba kimin üstüne?
Ruhsatlıysa zaten çekeceğiz zaten. Arabayı...
Kimin üstüne araba? Kimin üstüne araba?
Abi benim üstüme.
Abi ruhsatını al arabanın, sen bak.
Oo çekme belgeli çekme belgeli biliyorum ben.
Abi ben o arabayı elli bine aldım abi. Ne, ne varsa artık arabada elli bine geldi abi.
Kardeşim arabandan men edildi tamam mı? Araba kimin üstüne daha belli bir şey yok.
Abi.
Kardeşim işte.
Abi çık çık, seni ezeceğim şimdi, çık.
Tamam. Kangocu ne olsun istiyorsun lan?
Ve ev kalmadı abi.
He?
Abi ev kalmadı.
Dağıl lan buradan. Oğlum dağıl buradan.
Abi ev kaldı yani.
Dağıl. Lan dağıl buradan.
Lan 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 lan.
Ev diye bir şey yok. Aa, yaşasın.
Eyvah eyvah.
Aman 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 aman. <laughs>
Tut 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 düşecek düşecek.
Aman aman.
Tutmayın tutmayın düşsün.
Tamam düzelttim ya, düzelttim.
Tut, tutmayın düşsün.
Sakin olun beyler, burada professional polisiniz var.
Tutmayın düşsün.
Destek destek ha. Lan oğlum sen ne kadar buralarda oğlum.
Kaldırıp takla attıracağım evi, dur takla attıracağım evi.
Abi ev diye bir şey kalmadı abi.
Kalmasın zaten, onun için uğraşıyoruz.
Sen de bin lan.
Evi, evin nesi yok abi.
Sen gel lan sen de gel gel. Gel, gel sen de gel.
Hayır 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 hayır.
Gel lan. Gel lan buraya.
Son bir kez daha vuruyorum, artık uğraşamayacağım. Bununla gelir inşaatçılar yıkar diyeceğim de ev diye bir şey kalmadı zaten artık. Tamam Şerif abi, işimiz bitti burada.
Kardeşim bunu daha sonra bunu daha sonra bunu daha sonra damperli kamyonla kaldırırlar burada.
İşimiz bitti artık, yıktık burayı.
Sen rahat ol.
Aynen kaldırırlar abi. Hallettim zaten ben işimi.
Sen sen kepçeyi yükle gene.
Yükleyelim kepçeyi. Şu Hyundai'yi yükleyebilir miyiz ya arkaya bakalım. Yer varsa yükleyelim Hyundai'yi.
Önce Hyundai'yi koyun sonra şey koyun.
Kepçe, aa kepçeyi izlenim. <laughs> Abi adama da şimdi işkence ediyoruz gibi oldu ama yani haklıyız yani biz burada.
Oğlum Suriyeli amına koyayım.
Abi benim arabada kazalı, onu yaptırırsanız abi iyi olur abi.
Oha.
Oğlum sen in bakayım bir. Önce koy şu a, a, bana bakayım bir. Sen
Abi bir dakika ben koyayım kepçeyi şöyle. Bak şuraya doğru yükleyeyim şöyle kepçeyi ben.
Abi araba benim arabam mı abi?
Aynen.
Bak yükledim kepçeyi ben şöyle. Aha.
Tamam.
Lan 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 lan. Tekerlek gitti.
Eyvah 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 eyvah.
Aman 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 aman.
Dur şöyle yapayım. Bak şöyle yapayım.
Aman. Oğlum sağ arka teker havada havada.
Boş ver abi, boş ver. Kalsın. Aa, arka teker havada.
Yıkılır.
Tamam, yıkılır.
Yıkılır.
Kalsın böyle, tamam, okey mi böyle?
Abi arabayı koymasam olur mu abi?
Oğlum seni ben bile lan yıkılır yıkılır.
Enes yap.
Abi arabayı koymasam olur mu abi?
Daha yeni yap Utku.
Enes yapma yapma Enes baglıyorsun.
Utku daha, biraz daha geriye git.
Bir dakika dur. Şöyle diğerini de patlatmaya çalışıyorum, dur.
Oğlum seni öldürürüm ha.
Ha, patladı diğeri de. Okey mi şu an?
Oğlum yıkılır da neyse tamam. Hyundai'yi de koyun hadi.
İttir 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 ittir.
Hadi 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 hadi.
Abi senin arabaya sokayım abi.
Aga biraz geri gelin. Düz... Aga dur dur, deliği tutturamadınız. Deliği tutturamadınız. Geri gel, geri gel.
Tövbe tövbe.
Geri gel. La devletin malını kırma.
Ya.
Kırma devletin malını. Düzgün çek arabayı.
Suriyeli ya ne beklersin?
Kanka şu arabayı şey, araba bug'a girdi. Sen yenile arabayı. Araba bug'a girdi. Hah, şimdi gel.
Aynen. Şimdi arabayı kırmır bir şey amına koyayım. Duvara vur git.
Yok yok hayır, gerek yok ya. Uğraşamam onunla şu an.
Hadi itliyorum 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 itliyorum.
Hadi gel.
Yükledin mi? Yükle arabayı.
Ya senin araba sürüşünü sikim hadi.
Ha tamam. Girdi çekicinin altına bir de.
Tamamdır.
Şeyin altına girdi bir de.
Tamamdır. Tamam.
Tamam. Aa, bizim işimiz burada bitti.
Puh sana.
Gel gidelim geri.
Abi, abi ben nereye bineceğim abi?
Aa, sen arabanın arkasına geri biniyorsun. Bin arabanın arkasına. Hah.
Abi sizle görüşeceğiz.
Ben seni görüştüreceğim. Abi.
Bak ne diyor ya.
Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çok garip bir olay oldu yani. Geçtik, evi yıktık burada. O ne lan öyle?
Abi arabam gidiyor abi.
<laughs> Şerif abi.
Abi arabam gidiyor abi.
<laughs> Şerif abi.
Abi, abi araba diye bir şey kalmadı abi.
Şerif abi.
Abi araba diye bir şey kalmadı abi, bu ne?
Bence evi yıktığın yerde bitir videoyu Utku.
Bence burada bitirelim artık.
Beddua. Bedduası tuttu amına koyayım.
Abi, abi araba diye bir şey.
Bedduası tuttu ibnenin ya.
Abi araba.
Tamam tamam, yeter artık. Arkadaşlar bugün gerçekten efsane efsane bir video oldu. Yani gerçekten mükemmel oldu bu video. Katılan herkesin eline koluna daşşaklarına sağlık diyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah.
Ee,
Eyvallah.
Abi Esat bize bum bum.
videomuz burada bit. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bakın bu videoya özel kanalıma çok bomba bir like bekliyorum. Ama bu videoya çok bomba bir like bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım. Bir de arkadaşlar hype atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.